Merhaba arkadaşlar. Daima Türkçe YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün biraz da edebiyat demeye devam edeceğiz. Cumhuriyet dönemi roman ve hikayesi içerisinde milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren eserlere, yazarlara yer vereceğiz. Bir hatırlatma ile devam etmiş olalım. Gelişmelerden, yeni konulardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar kimler var milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren roman ve hikaye konumuz içerisinde? Mithat Cemal Kuntay, Aka Gündüz, Memduh Şevket Esendal ve Emine Işınsu. Şimdi bu sanatçıların, bu yazarların özellikleri arasında Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlılık, onu yansıtma söz konusu. Kurtuluş Savaşı yılları bunlar var. Ee, ülke sorunları var. Ülke sorunları. Ve yine bunlar eserlerini oluştururken realist akımın etkisinde kalmışlardır. Ülke gerçeklerini, Cumhuriyet dönemi yılları, savaş yılları, bunlar romanın konusu olarak bulunmaktadır, yer almaktadır arkadaşlar. Şimdi Mithat Cemal Kuntay. Mithat Cemal Kuntay deyince mutlaka üç İstanbul'u bileceğiz arkadaşlar. üç İstanbul. Ee, sonrasında ekstra bir bilgi vereyim. Ee, Mehmet Akif'le ilgili, Namık Kemal'le ilgili, Ali Suavi ile ilgili yaptığı e, biyografi çalışmaları söz konusu. Hatta buna monografi deniyor. Biraz daha detaylandırılmış biyografiye monografi deniyor arkadaşlar. E, Mithat Cemal'in böyle bir çalışması da söz konusu. E, biyografik e, çalışmalar yapmış. Fakat roman mantığıyla baktığımızda biz e, üç İstanbul'u mutlaka bilmek zorundayız. İstanbul'un üç farklı dönemini anlatır arkadaşlar. E, Abdülhamit dönemi, İttihat Terakki dönemi, Cumhuriyet ve sonrası dönemler. Hemen şurada hatırlatayım. Üç İstanbul'da arkadaşlar roman kahramanımız Adnan'dır. Adnan'ın şahsı üzerinden, onun e, serüveni üzerinden roman kurgulanır arkadaşlar. İstanbul'un üç ayrı dönemi aktarılır Adnan. Evet. Aka Gündüz çok fazla karşımıza çıkan bir yazar değil ama yine de birkaç eseriyle hatırlamakta yarar var. Milli Edebiyat Dönemi Dergisi, Genç Kalemler'de, Çocuk Bahçesi'nde çalışmaları yer çıkan bir yazar. Dikmen Yıldızı romanı biraz önemli. İki Süngü Arasında Üvey Ana. Bunları bilmekte yarar var arkadaşlar. Daha fazlasını isteyen hepsini ezberleyebilir ama yani her zaman sorulan birisi değil, sorulma ihtimali çok düşük. Bir iki eseriyle biraz daha öne çıkıyor. Test kitaplarında haliyle birçok şeyi görebiliyorsunuz.
Dikmen Yıldızı'nda arkadaşlar, Ankara'nın Dikmen ilçesi Yıldız karakteri var. Yıldız'ın sevgilisi Murat gizli bir görevle görevlendirilir. Fakat kimse bu görevden şüphelenmesin diye onun öldüğü, şehit olduğu haberi yayılır. Roman, Yıldız'ın yaşadığı psikolojik travmalar üzerine ve sürprizler üzerine kurgulanmış bir romandır arkadaşlar. Evet. MEMDUH Şevket Esendal çok önemli bir e, edebiyatçımızdır. Yıldız atabilirsiniz. Ö S Y M Memduh Şevket'i ara ara soruyor. Bir yıl soruyor, bir yıl sormuyor. Belki üç beş yıl ara veriyor, tekrar soruyor. Memduh Şevket mutlaka bilinmesi gereken bir öykücümüzdür arkadaşlar. Özellikle öykücü diyorum. Romanı da var ama biz öykücü olarak daha çok biliyoruz. Çehov tarzı öykünün ilk temsilcisi. En büyük temsilcisi kim? Sait Faik. Bu ilk. Şimdi arkadaşlar MEMDUH Şevket Esendal Rusya'da bulunmuş görev gereği kendisi bürokrattır, elçiliklerde görev almıştır. Rusya'da bulunduğu dönem içerisinde Çehov'un eserleriyle tanışır ve ondan sonra böyle bir öykü anlayışını benimser. Çehov tarzı öykü nedir? Olay mı, durum mu? Arkadaşlar durum öyküsü. Yani giriş, gelişme, sonuç gibi sürükleyiciliği olmayan ama bir durumu, atmosferi, bir gözlemi yansıtan öyküler yazar MEMDUH Şevket Esendal. Arkadaşlar bunu yaparken de e, çok mütevazi bir şekilde, abartıya kaçmayan, süse kaçmayan bir şekilde yapar. Yani günlük yaşamdaki insanların, dikkat çekmeyen insanların aslında detaylandırılmış bir görüntüsünü bize arz eder öykücü hassasiyetiyle. Ayrı bir gözlem yeteneği vardır. Toplumu gözlemleyen bir insandır. Toplumu ayna tutar sanatçı olarak. Toplumu ayna tutar. Ee, kendince aksayan yanlarını, psikolojik taraflarını, ruhsal taraflarını ele almaya çalışır. Gereksiz süslemelerden uzak durur. Konuşma dilini başarıyla kullanır. Sıradan insanların gündelik yaşamlarını anlatır. Bu da bizim için önemli özellikler arkadaşlar. Yine kendi ifadesiyle edebiyatsız edebiyat yapar. Yani süsten uzak durmaya çalışır. Genellikle İstanbul Aksaray bölgesinin insanlarını anlatmaya çalışır ama İstanbul ifadesi bize hiç yanıltmasın. Çünkü Ayaşlı ve Kiracıları en önemli eseridir. Ankara Ayaş. Orada yaşanır. Olaylar orada geçer. Lütfen bunu karıştırmayalım.
Şimdi bazı arkadaşlarımızın görsel hafızası iyi olabiliyor. Otlakçı mesela. Zihninize kodlayabilirsiniz. E, Memduh Şevket Esendal'ın yine Mendil Altındası modern bir tasarım, biraz daha şu Otlakçı'ya göre daha yeni bir tasarım olduğu belli gibi. E, ÖSYM Mendil Altında'yı sordu mesela arkadaşlar. Eserleri sayarken e, buna da yer verdi. Sahan Kül Bastısı dikkat çekici olabilir. Sahan Kül Bastısı. Evet, yani görsel hafızası olan arkadaşlar için bunu da e, kitap kapaklarında göstermiş olayım. Şimdi e, öyküleri arasında Otlakçı'yı, Mendil Altında'yı, Hava Parasında'yı, Temiz Sevgileri, e, başka bakalım şöyle, Sahan Kül Bastısı'nı mutlaka bilmeniz lazım. Biraz daha detaya girebilirim diyorsanız Kelepir olabilir arkadaşlar. E, Gödelim yani Mehmet, Veysel Çavuş belki. Ama romanları içerisinde Ayaşlı ve Kiracıları mutlaka bileceksiniz. Vassaf Bey ve Miras da bilinmesi gereken eserlerden. Ayaşlı ve Kiracıları nedir arkadaşlar? Ayaşlı İbrahim Efendi'yi anlatır. Dokuz odalı bir apartman dairesini anlatır. Her odasında toplumun farklı kesimlerinden insanlar kalmaktadır. Bu insanların yaşantılarını anlatır. Kullandıkları e, ortak alanlar vardır. E, banyosu tek, tuvaleti tek, e, mutfağı tektir. Ortak alanları kullanırlar bunlar ve bunların yaşadıkları karmaşalar, durumlar ele alınır. Yani iyisiyle kötüsüyle toplumun her kesiminden insana yer vermiştir. Bir bakıma e, toplumsal yapıyı bir apartman dairesine, dokuz odalı apartman dairesine sıkıştırmıştır arkadaşlar. Bu açıdan e, çok önemli bir roman. Sınavlarda soruluyor, bilginiz olsun. Emine Işınsu arkadaşlar, Halide Nusret Zorlutuna'nın kızı. Milliyetçi düşüncede şiir, romanlar yazar. Milliyetçi düşünce, toprak duygusu, vatan duygusu, milliyetçilik düşüncesi çok e, sık yer alır. Kültür bağlarından koparılmak istenen insanların dramı vardır. Köklerinden koparılmak istenen. Onların verdiği mücadeleler var. Anadolu dışındaki e, Türk topluluklarını anlatır. Balkan Türklerinin dramını anlatır arkadaşlar. E, sonrasında bazı siyasi gelişmeler, gençlik hareketleri yine romanların konusu içerisinde yer alır. Türk insanının varlık mücadelesi. Evet, yani genel özellik olarak bu arkadaşlar. Milliyetçilik düşüncesi, toprak düşüncesi, vatan duygu ve düşüncesi doğrultusunda romanlar yazan bir e, romancımızdır Emine Işınsu.
Evet, Sancı, Kaf Dağı'nın ardında, Azap Toprakları, bunlar dikkat çekici eserler arkadaşlar. Azap Toprakları sınavda da çıkmıştı. Şimdi e, Azap Toprakları'nı söyledik, önemli. Başka e, Bir Ben Vardır Bende Benden İçeri, Yunus Emre romanı arkadaşlar. Yunus Emre romanı. Yunus Emre romanı. Kaf Dağı'nın ardında dikkat çekici olabilir. Kaf Dağı'nın ardı. Sancı'yı hatırlatalım bir kere daha. Ee, yine arkadaşlar Anadolu'nun kültürel değerlerine ait çalışmaları söz konusu. Hacı Bayram'ı, Hacı Bektaş Veli'yi romanlaştırma çalışmaları olmuş arkadaşlar. Yani Emine Işınsu dediğimizde Anadolu, vatan duygusu, toprak duygusu, e, kültürel değerler, bu toprağın, bu toplumun kültürel değerleri onun eserlerinde yeniden can bulmuştur. Artı bir dönemin siyasi gelişmelerini de romanlarında ele almıştır arkadaşlar. Evet. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Bir başka edebiyat konusunda tekrar görüşmek dileğiyle daima Türkçe YouTube kanalını takip etmeye devam edin arkadaşlar. İyi çalışmalar, başarılar.